Antalya Büyükşehir Belediyesi televizyonlarından herkese merhabalar. Ben Ayşe Uç, haftanın öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Başkan Muhittin Böcek İstanbul'da düzenlenen Türkiye-Almanya Kardeş Şehirler Zirvesi'ne katıldı. Zirvede konuşan başkan, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Ekrem İmamoğlu'na sevgi ve saygılarını ileterek herkes için demokrasi ve adalet tesis edilene kadar milletimizle birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Zirvenin sonunda iki halkı ve kültürü birbirine bağlayan ortak bir bildiri yayımlandı. Bildiride kentlerin demokrasinin ve özgürlüklerin yaşandığı, korunduğu alanlar olduğuna dikkat çekilerek yerel yönetimlerin ve seçilmiş temsilcilerin görevlerini özgürce sürdürebilmesinin demokratik düzenin vazgeçilmez bir unsuru olduğu vurgulandı. Doğan Hızlan Kütüphanesi'nde hayata geçirilen Ukrayna Kitap Köşesi Başkan Muhittin Böcek ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Andrii Sybiha'nın katılımıyla açıldı. İki ülke arasındaki kültürel bağları güçlendirmeyi amaçlayan projeyle Türkiye ve Ukrayna arasında bir köprü kurulması hedefleniyor. Aynı zamanda Atatürk Kültür Merkezi'nde Ukraynalı çocukların yaptığı eserlerden oluşan resim sergisi de açıldı. Başkan Muhittin Böcek ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Andrii Sybiha beraberindeki heyetle birlikte sergiyi gezdi. ASAT Genel Müdürlüğü tarafından Serik ilçesinde hayata geçirilen bir milyar beş yüz altmış bir milyon T L maliyetli dev içme suyu projesi tamamlandı. Belek, Kadriye, Karadayı ve Boğazkent'teki turizm bölgelerinin elli yıllık içme suyu ihtiyacı karşılanacak. Çalışmalar sırasında zarar gören yolların da asfaltlanmasıyla hem yerel halk hem de turistler için konforlu bir ulaşım sağlanacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi şehirde kreş sayısını arttırmaya devam ediyor. Bu kapsamda Elmalı İlçe Hizmet Binası içinde yer alacak bir kreş daha açılıyor. Alanya ve Gazipaşa ilçelerinden toplanan günlük yaklaşık altı yüz elli ton evsel atık Alanya Katı Atık Değerlendirme Tesisinde bertaraf ediliyor. Tesiste aylık on sekiz bin hanenin elektrik ihtiyacını karşılayabilecek kapasitede enerji üretimi gerçekleştiriliyor. Bu sayede evsel atıklar ekonomiye kazandırılıyor, aynı zamanda çevreye duyarlı temiz enerji üretimi de sağlanıyor. Gündoğmuş'un en önemli caddelerinden biri olan Cumhuriyet Caddesi'nde sıcak asfalt çalışması gerçekleştirildi. Bu çalışma sayesinde cadde üzerindeki esnaf ve vatandaşlar için daha konforlu bir ulaşım sağlanacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi vize ve final haftalarında geleneksel hale getirdiği sıcak çorba ikramıyla öğrencilere destek oluyor. İkram yedi on sekiz Nisan tarihlerinde saat yirmi iki ile yirmi üç arasında Akdeniz Üniversitesi Kampüsü Merkez Kütüphanesi önünde gerçekleştiriliyor. İsmail Bağ Süralsan Türk Müziği Ödül Töreni ve Anma Programı ünlü sanatçının vefatının yıl dönümüne denk gelen on iki Nisan'da Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Bu yıl ilk kez verilen İsmail Bağ Süralsan Türk Müziği Ödülleri de törende sahiplerini buldu.
Geçtiğimiz haftanın öne çıkan başlıklarıyla karşınızdaydık. Yeni bir haftada görüşmek üzere, hoşça kalın.